Galiba biz on yedi Temmuz iki bin yirmi üç. Fazla hızlı hayatımıza dönmüşüz. Görmeyince gerçekten insan farklı yani dönebiliyor ama keşke hepimiz gelip görebilsek. Çok enteresan ya. Yani gerçekten çok enteresan. Şu an bunu yaşayanların, Hataylıları nasıl olduğunu anlayacak, idrak edebilecek kadar. Ee, yok ya, bunun bir izahı yok. Bunun kelimelerle anlatılabilecek bir izahı yok. Ee, birçok biz Antep'ten geldik Hatay'a. Yani zaten şu an neresi videonun bilmiyorum ama e, harbiden çok farklı. Şehrin çoğu bu yani böyle. Mesela şu şu an çok enteresan geliyor.
Evet, gerçekten Temmuz ayında gidip çektiğim, e, durumdu bu. İnsan görmeden harbiden anlamıyormuş. Ne kadar ne izlersek izleyelim. Şansınız olursa, fırsatınız olursa bence gidip orayı kesinlikle görün. Şu anki son durumu nedir bilmiyorum. Ama bazı çalışmalarımız var ve hala zaman zaman bundan bir ay önce yine deprem devam ediyordu. E, ediyormuş daha doğrusu. Bir arkadaşım yaşadı. Tabii oradakiler biraz daha sanırım alışmışlar bu duruma ama bizler çok hızlı dönüyoruz hayata, dünyaya. Gidip görmek lazım. Gidip gördüğüm halde yine de çok hızlı dönebiliyorum. Dönebildim. Pek tabii yine de devam ediyor hayat oradakiler için de. Hatta o kuyumcular beni çok, e, şaşırtmıştı. Fakat gerçekten devam ettiğinin bir göstergesi. En azından Bu arada terk etmemişler. Yani çarşıda insanlar vardı. Şey demiştim. Bir tane bile ev dolu değil. Bu insanlar nerede kalıyor? Yani bilmiyorum. <laughs> İfade etmek çok zor ama Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Sürçülisan olduysa affola, çünkü gerçekten bunun üzerine böyle hiçbir şey yaşamadan cümle kurmak dahi belki de kurmamak gerekiyor. Ne denir bilemedim. Ne demek lazım bilemedim. Ama gerçekten bu kadar da hızlı dönmemek lazım belki. Ya da bu kadar dünyayı, dünyevi şeyleri düşünmemek lazım. Tabii yapamıyoruz. Yapamıyoruz ama bilmiyorum. Yani izledikçe gerçekten çok farklı <laughs> hissediyorum. Sözlerim tükeniyor. Tükendi.
Buralarda çok bu haftanın ev dolu. Buralar şehrin en güzel yeri. Şey var.